Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim tanıtım videom olacak. Hem de e, oyun oynayacağız. Ben kendimden bahsedeyim. Benim adım Muhammed, soyadım Açıkgöz. Beni bazılarınız tanır. Ee, benim YouTube hesabım vardı önceden. Ama silindi. Bir şey, bir şey yüzünden silindi. Ve yeni baştan açmak zorunda kaldım. Ve bu benim ilk videom oldu. Hemen geçelim videoya. Arkadaşlar, benim kuzenimin şey YouTube hesabı var. Ona da like atmayı da unutmayın. İsmi Haktan Açıkgöz. Şimdi karakterimizi seçelim biz. Beni seçelim bir. Sonra bunu seçelim. Sonra Robin'i seçelim arkadaşlar ve başlayalım maçımıza. Evet, şu topu almıştım. En son stadı da aldım. Uyumlu olsun diye almıştım hep ikisinde. Evet arkadaşlar, başladık maça. Evet, bir gol geliyor mu? Hadi bakalım. Geldi arkadaşlar. Şu an Türkiye bir, diğer takım sıfır. Devam edelim. Bu tarz oyunların da gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ama bu, bu tarz oyunlara gelsin diyorum da şey Brawl Stars falan da gelecek, Roblox falan. Onlardan da çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımda her çeşit oyun olacak. Evet, ikinci golümüz arkadaşlar. Bir dakika ya. Biz bir, birdik, iki olduk. Onlar ne ara gol atmıştı ya. He, doğru arkadaşlar. Pardon. Dalgınlığıma geldi. Atmışlar, doğru. Bazen dal, dalgın, dalgınlığıma geliyor. Bir şey söyleyemiyorum. Yıldırım çarptı hepsine. Dördüncü golümüz geliyor ve geldi dördüncü golümüz de. Şu sol üst tarafta gördüğünüz gibi paralarımız da birikiyor. Allah. Direkten döndü.
Of, tam doksana çak çatıda gördü. Zaman oynayayım biraz ya. Oh, kaleci tut. Evet. Oradan bir sağ sol sağ ha, sağ sağ kanattan atayım dedim de atamadım bir. Evet. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır arkadaşlar. Biz yenmiş olduk dört iki. Evet. Kimle yapmışız biz? Bir dakika. Birleşik Arap Emirlikleri ile yapmışız arkadaşlar maçı. Eledi, elendiler onlar. Evet. Başlayalım. Evet. İlk çok erkenden geldi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Iska. O mavi yere getirmeniz lazım oluyor arkadaşlar. Yoksa gol yap atamıyorsunuz. Şu an bir bir maç. Iska yine ya. Evet. Yine ıska yaptık arkadaşlar. Daha yeni yüklediğim için çok isabetleyemiyorum. Ah. Evet. Tamam. Gol geliyor.
En az kaç like gelir bu oyun diyor arkadaşlar. Bence otuz like ya da on like gelir bence. Şu an berabere gidiyor maç. Evet, çalımlarımı attım ve vurdum. Gol mü geliyor? Geldi. Golümüz de geldi. Evet, devam edelim. Evet, geliyor mu? Ve dördüncü golümüz geldi. Bakalım. Oy, bug oldu arkadaşlar. Oyunda bug oldu. Gördüğünüz gibi. Kalkan. Evet, beşinci golümüz. Son sekiz saniye arkadaşlar. Maç bitiyor. Atsalar da bir şey gerektirmiyor. Zaten yendik. Evet. Yendik arkadaşlar. Son maç, kupa maçı. Fransa ile yapıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Gol mü geliyor? Olamaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ve ilk golümüz geldi. Devam ediyoruz. Ve ikinci golümüz de geliyor arkadaşlar.
Onlar hala sıfırlar. Hayır. İşte bu be. Dördüncü golümüz de geliyor. Geldi. İlk gollerini attılar. Neyse devam ediyoruz. Evet. Ve dördüncü golümüz de geliyor. Ve beşinci golümüz. İşte bu. Türkiye'nin gücü. Evet ve bunu da aç, atarsak dedim. Altı olacak diyecektim ki. Şimdi altı oluyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi zamanı oynamam lazım. on dört saniye kaldı. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar üçüncü gollerini attılar. Son üç gol atarlar. Gerçi atamayacaklar dört saniyede. Nasıl atsınlar?
Dördüncü gollerini de attılar. Son bir saniye kala. Nasıl olur ya? Neyse şuraya atalım ve maç bitti. Biz yendik arkadaşlar. Ton kupasını sen kazandın diyor. Ve gördüğünüz gibi kupamız burada arkadaşlar. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bugün de videomuz bu kadardı. Diğerki videoda görüşürüz ve bye bye.